Dileğiniz nedir? Dilekçe verdiniz mi?
Ee, yok, ben bir dilekçe vermedim efendim.
Şimdi hesabımızı görelim. Para filan istediğin yok ama ihtiyacın vardır herhalde paraya. Hı? Dur bakalım. Sana ayda otuz ruble verecektim.
Buraya kadar uzayabilir. E, siniri çekip çıkardım mı ağrısızı kalmaz.
Sinirine çıkaracaksınız kuzum.
Evet, dişi bağlı oldu, dişle beraber çekip çıkaracağım. Basit bir cerrahi ameliyesi.